Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaşınca kendisine namazı kimin kıldırmasını istediği soruldu. Ebu Bekir'e söyleyin namazı kıldırsın buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Ayşe radıyallahu anha, Ebu Bekir yufka yüreklidir. Kur'an okurken kendisini tutamaz ağlar. Başkasına emretseniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, söyleyin Ebu Bekir'e namazı kıldırsın buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamberler de diğer insanlar gibi hastalanır, bazı sıkıntı ve musibetlere uğrarlar. Onların bu hali diğer insanlara teselli vesilesi olur. iki. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Peygamber tarafından ısrarla ashaba imam tayin edilmiş, onların önüne geçirilmiştir. üç. Ebu Bekir yufka yürekli bir kimseydi. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize başta peygamberler olmak üzere akabinde sahabeyi harfiyen taklit edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.